İlimizde faaliyet gösteren spor ve aktivite merkezi alanında uzman antrenörlerin verdiği hareket eğitimiyle çocukların erken yaşta motor özellikleri geliştirilerek cimnastik, bale, dans, yoga, zumba gibi branşlarda da çocuklara spor bilinci kazandırılmasına yardımcı olacak. Fiziksel gelişim sürecinin erken yaşlarda daha hızlı olması nedeniyle her yaş grubu çocuklar için farklı antrenman programlarının yer aldığı aktivite spor merkezinde çocuklar bir yandan oyun oynarken diğer yandan da hareket eğitimiyle motor özelliklerini geliştirecek. İşletmeci ve antrenör Hamit Özdamar çocuklara erken yaşta hareket eğitimi verilmesinin önemine değindi.
Hareket eğitimi son zamanlarda özellikle öne çıkan küçük yaş grubu çocuklarda denge, koordinasyon, sıçrama ve benzeri motorik özelliklerin gelişimi için tasarlanan bir program. Türkiye genelinde var aslında program ama Bolu'da da biz bir iki senedir aslında bunu bir şekilde yapıyoruz. Ben kendim de beden eğitimi öğretmeniyim. Biraz daha işi profesyonel hale getirmek istedik.
Özdamar pandemi nedeniyle aktivite merkezinde tedbirlerin alındığını ifade ederek sosyal mesafeye uygun antrenman programları oluşturduklarını da söyledi.
Koronavirüs salgını sürecinde şu anda bizim çift yönlü hava girişi sağlayacak şekilde bir önlem aldık. dört beş yere dezenfeksiyonun şeyi koyduk. Sonra çocuklarımızın yine içeri girerken hem gerek ayak dezenfektasyonu, ateşleri ölçülecek. Yine onunla ilgili bir önlem aldık. Bunlar tabii not edilecek. Çocuk antrenmana girdiğinde, antrenmandan çıktığında bunlar kontrollü bir şekilde not edilecek. Velilerimiz dışarıda daha rahat izleyebilir. İçeri çok fazla almayı düşünmüyoruz. Dışarıda e, velilerimiz için bir yer yaptık. E, tabii sosyal mesafeye uyacağız. Yine çalışmalarımız normalde çocuklar çalışmalarda çok iç içe giriyordu bazı çalışmalar ama biz bunda bu sefer şöyle bir planlama yaptık. Daha önce de yapıyorduk. Daha çok çocukların biraz sosyal mesafeyi koruyacağı antrenman planlamalarımız var. İşte birbirlerinden bir e, bireysel çalışmalar ağırlıklı aslında istasyon çalışmaları dediğimiz çalışmalar veya parkur çalışmaları. Bu şekilde yine her grubun çalışmasından sonra bir on beş yirmi dakika ara verip bütün salonun e, kullanılan aletlerin dezenfektasyonu yapılacak yine. Bununla ilgili önlemler aldık. E, yani ve süreçte de normalde bir grubumuz on ikiye yakın e, çocuktan oluşuyor ama şu anda beş altı ile sınırlı tutacağız grubu da. Bir hareket eğitimi programımızda bir buçuk iki yaş, iki buçuk üç, üç buçuk dört buçuk, beş yedi ve diye gidiyor. Ayrı ayrı yaş gruplarına göre ayrı almak zorunda çünkü çocukların gelişim şeyi birbirinden farklı.
Hamit Özdamar çocuklara oyun oynarken spor bilinci kazandırıldığını da belirtti.
Bunlarla ilgili dediğim gibi programlarımız genelde işte o gün haftada her grup için iki program yapıyoruz. Bunlar birbirinden farklı oluyor. Birer saat içeriyor. Bunlar da biz işte çocukların dediğim gibi gelişim özelliklerine göre denge ise o gün dengeye yönelik çalışmalar yapıyoruz. Bir saate yakın çalışmalar. Tabii bunun içinde çocukların en çok sevdiği şey aslında oyun. Oyun ağırlıklı yapıyoruz çalışmalarımız. Yani çocuğu sıkma yerine oyun oynarken fiziksel gelişimin tamamlanmasını amaç edindik biraz. Çocuk buradan çıktığı zaman mutlu olsun. Aynı zamanda fiziksel gelişimde desteklensin.
Özdamar son olarak spor yapan çocukların akademik ve sosyal hayatında başarılı olduklarının altını çizdi.
Ailelere istediğimiz zor bir süreçten geçtik. Gerçekten zor. Biz hatta ben kendim e, Instagram sayfamız üzerinden oğlumla beraber canlı yayın yapmaya çalıştık. Biraz hareketlendirmeye çalıştık ama yine de süreç biraz zor e, zorladı herkesi. Tek istediğim şey burası olur başka olur, çocukları bir şekilde sporun içine sokalım. Çünkü gerçekten e, öyle bir nesil geliyor ki yürümesini beceremiyoruz. Yani mutlaka her çocuğun bir sporla uğraşsın. Zaten hedefimiz şu, çalıştıktan sonra çocukları biz branşlara yönlendiriyoruz. Yani fiziksel hangi branşa yatkınsa işte deneyimli hocalarımız sayesinde sonra onları branşa yönlendiriyoruz. Bu şekilde hani her çocuğun hayatına mutlaka spor girsin. Çünkü spor sadece fiziksel gelişim yanında değil, planlı olmayı, disiplinli olmayı ve emin olun spor yapan çocuklar her zaman için akademik olarak da sosyal hayatta da daha başarılı çocuklardır. O yüzden sporu hayatın bir parçası haline getirmesi gerekir herkesin.
Bolu'da küçük yaş grubu çocukların fiziksel gelişimini güçlendirmek, yapılan aktivite ve oyunlarla çocukların eğlenirken spor yapmalarını sağlamak amacıyla faaliyet veren spor ve aktivite merkezi uzman antrenörleriyle tüm aileleri ve çocuklarını bekliyor.